Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amazon K D App'te nasıl kitabımızı yayınlarız ve Amazon'da sıfır maliyette nasıl çok büyük gelirler kazanırız ve bunun akabinde yeni başlayan arkadaşlarım için sıfırdan çok kolay bir şekilde Amazon platformunda nasıl para kazanırsınız, bunlar hakkında bilgi aktaracağım. İsmim Akın, sizlere çeşitli platformlarda gelir sağlayabilmeniz ve nasıl yapabilmeniz hakkında ben ve ekibimle beraber sizlere profesyonel bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Digital Market Mentoring sayfasından bizlere de detaylı şekilde ulaşıp neler yaptığımızı da inceleyebilirsiniz. Aşağıda linklerini bırakacağım sizler için. Bugün anlatacağımız çoğu arkadaşımızın açılışlarda Amazon, eBay ve diğer platformlarda suspend yemesinden ya da suspend yemese bile yeterli bir maddiyata sahip olmadığı için hesaplarını açamaması ya da e-ticaretten para kazanamaması ki böyle bir süre zarfı içerisinde yapılabilecek en iyi, daha önceden de beri ve her gün daha iyiye gidiyor. E-ticarette satış arkadaşlar. Anlayabiliyorum, belki başlamak için paranız yoktur, belki yeterli bir maliyetiniz yoktur, belki PayPal'la uğraşmak istemiyorsunuzdur. Bütün bu sorunlarınıza çözüm bulabileceğimi ve üretebileceğimi bildiğim için sizlere böyle bir alternatifle geldim. Umarım hepinize de faydalı olur. Çünkü bu işten gerçekten çok büyük cirolar kazanan arkadaşlarım var. Sizler de aynı şekilde aynı sıkılıkla çalıştığınız takdirde onlardan daha iyi olmanız ümit ediyorum ki daha iyi bir sonuçlar da alacaksınız. Şimdi ilk önce Amazon Low Content Book Notebook göstereceğim ama Notebook nedir ya da ne işe yarar hiçbir fikriniz yoksa kısa bir şekilde size özet geçeyim. Burada görmüş olduğunuz bir şey var arkadaşlar. Şuradan kendimi alayım. Bir tane kitap var. Bir dizayn yapılmış bunun. Bu dizaynı oluşturduktan sonra hatta içerisine de bakalım sizlere. Kitabın cover'ı bu. Böyle bir dizayn oluşturmuş bir arkadaş. Christmas Notebook yazmış buraya. Christmas Notebook ilk sayfasının içeriğini böyle yapmış. Buraya insanlar duygularını, düşüncelerini yazıyor ve içerisi de bomboş çizgiler. İkinci sayfaya bir tane e, farklı bir çam ağacı koymuş. Üçüncü sayfa aynı. Dördüncü sayfa yine çam ağacı ve kitabın arka sayfası. Kitap kaç sayfa olduğunu şu an göremiyorum buradan. Kapattığımda görebileceğime inanıyorum. Büyük ihtimal yüz yirmi sayfa gibi bir şeydir. Bu kadar. Şimdi bunu nasıl yapacağını size adım adım göstereceğim arkadaşlar. Bunun gibi tabii tonlarca farklı kitap modelleri de var. Bu sadece örneklerden bir tanesi. Adım adım hadi gelin başlayalım, nasıl yapacağız? İlk önce arkadaşlar Amazon'a, buradan şöyle kapatalım. Ee, Amazon'a, Kindle'a kayıt olmamız gerekiyor. Burada yeni bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Çok basit bir şekilde hesap oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, eğer sadece kısa bir not, İngiltere'de yaşıyorsunuz ve sizden vergi numarası istiyorlarsa İngiltere'de yaşadığınız sosyal insurance numarasını girmeniz gerekecek. Bilginiz olsun. Bu kayıt işlemini için çok detaylı anlatmıyorum. Bu uzun sürüyor. on dakikanızı alacak çünkü ortalama bütün işlemleri detaylı şekilde baktıktan sonra. Şimdi buradan arkadaşlar bu platforma geliyoruz. İlk önce bir template'imizi indirmemiz gerekecek. Bu template'imizi indirmemiz için arkadaşlar buradan ben altıya dokuz seçiyorum ve yüz yirmi sayfalık bir şey yapmak istiyorum ve üründe beyaz sayfa kağıdı istiyorum. Download cover template diyeceğim. Buradan buraya tıkladığınız zaman bilgisayarınıza bu format inmiş olacak. Biz de bu format üzerinde çalışacağız. Şöyle düşünün. Bir hamurun kalıbı gibi. İlk önce kalıbın içerisine hamuru dökeceğiz. Sonra kalıbı çıkaracağız içerisinden. Aynısını bu kitap formatı içinde yapıyoruz şu an. Şimdi ne yapıyoruz? Adım adım geliyoruz arkadaşlar. Bunu indirdik. İlk adımımızda e, Canva'yı açıyoruz. Şimdi e, altıya dokuz e, cover formatında olsa da her ne kadar bu formatın içerisindeki aralıklar ve boşluklar eklenmesi gerekiyor. Buradan upload bölümünden indirmiş olduğumuz formatı bilgisayarımıza koymamız gerekecek. Ben burada bunu yapmadan önce şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Dimension'ı hesaplamamız gerekiyor. Çünkü bu cover'a göre yapacağımız için Create a Design diyoruz. Buradan Custom Dimension diyoruz. Bu altıya dokuzun Custom Dimension'ı on iki nokta kırk sekiz nokta dokuz yirmi beş ben kullanıyorum. Sizler istediğiniz göre kullanabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Bunun bir ayarı var arkadaşlar. Çok basit bir şekilde YouTube'dan ararsanız o ayarını kendinize göre ayarlarsınız. Ee, çok oraya girmeyeceğim şimdi. Ama altıya dokuz şeklinde yapamayacağınızı bilmenizi isterim. Ee, ben şu an altıya dokuza on ikiye kırk sekiz nokta dokuz yirmi beş kullanıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Upload dedikten sonra bazen P D F almıyor. Bunu değiştirmenin formatı olabilir arkadaşlar. Formatı indirdikten sonra buradaki altıya dokuz formatımıza bu indirmiş olduğumuz fotoğrafı tam oturacak şekilde yüklüyoruz. Amacımız burada sadece kitabın şu kısımları ve diğer kısımlarını oluştururken sistemin bize engel olmasını engellemek. Ben bunu biraz transparan yapacağım. Şimdi buna element bölümünden, e, şuradan kendimi alırsak daha rahat çalışırız. Şuradan bir tane shapes alalım. Shapes'ten, e, şurada shapes aldık. Bunu da biraz transparan yapalım. Şu şekilde. Amacım sadece şuraları taşımamak. O yüzden arkadaşlar bu bundan sonra tamamen size kalmış her şeyi yapmak. Buradan Ee, çok hızlı bir şekilde ben bir dizayn oluşturuyorum. Bunları kullanırken sizlere yasal, e, yükleme hakkı ya da satma hakkı olduğuna emin olun. Buradan daha detaylı şekilde three dot'a basarsınız size, e, satış hakkının olup olmadığını burada söyleyecektir arkadaşlar. Bulabileceğiniz farklı tonlarca siteler var. E, Create Fabric bunlardan bir tanesi. Ama şu an sadece başlangıç aşamasında olan arkadaşlar anlattığım için çok detaya girmiyorum. Basit bir şekilde buradan text bölümüne geliyorum. E, ne yazacağınızı bilmiyorsanız Pinterest, Amazon ya da farklı platformlardan insanların ne yazdığını detaylı şekilde bakabilirsiniz. Şurada sadece Christmas Notebook diyor. E, kısma gelelim. Design oluşturalım. Diyelim ki isterseniz burada farklı bir format yapabilirsiniz ya da burada artık hangisini yapmak istiyorsanız kendinize göre seçersiniz. Burada güzel yazılar da bulabilirsiniz internetten aynı şekilde. Ben basite kaçıyorum şu an sadece uzamamasın diye. Burada Merry Christmas diyorum. Bir design oluşturuyorum. Siz bunlara zaman ayırırsınız. Zaten her şey burada. Merry Christmas. Şuraya foto bölümüne geliyorum. Element bölümüne geliyorum. Ee, ne koyabiliriz mesela? Çan değil de ne olsun? Merry Christmas. Bir de box olsun. Gift box. Ücretsiz olanlardan, pro olmayanlardan. Mesela bu nasıl durdu? Güzel durdu. Ama rengi çok şey açıkçası bunu hoşuma gitmedi. Biraz daha hediye tarzı bir şey olduğunu belli etsin. Ee, kırmızı güzel olur ama tamam mesela bu çok güzel. Şu renkle de uyumlu olmasını sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar ayrıyeten. Ve son olarak eğer şu formatta, burada arkadan da kontrol ediyorum bu arada. Eğer bir de güzel bir Christmas tree olursa ücretsizlerden güzel bir tane, e, bu güzele benziyor. Christmas tree biraz şey durdu, hafif basit durdu ama şimdi hızlı bir şekilde yapıyorum. Christmas tree, tamam, buraya şu tüyü almaya çalışacağım. İşte burada gördüğünüz gibi kaçırmamaya çalışıyoruz ayrıyeten. Şunu biraz daha ufak yapabiliriz. Christmas tree, şunu biraz daha ufak. Siz artık kendinize göre ayarlarsınız. Hatta bunu double e, copy, paste, bir tane daha yapalım. Şöyle daha güzel dursun. Ee, şunu biraz daha büyütebilirim. Sınırlarını aşmadan buradan az daha sanki aşağı indirirsek kutularla beraber daha hoş duracak. Peki Merry Christmas and son olarak ne yapabiliriz? Arkadaşlar background'ın rengine bakalım ilk önce nasıl göründü. Transparent'ten biraz daha şunu kapatalım. Gri olarak gözüküyor. Bunun rengini farklı formatlara sokarsak nasıl gözüküyor? Yeşil, e, yeşil belki mavi kayboldu.
Gri, kırmızı, kırmızı güzel oldu ama daha iyisi olabilir. Yani gri anladığım kadarıyla şu an biraz soğuk bir renk açıkçası şey olarak insanlar bu güzel oldu bence. Biraz daha sıcak görünüyor. Biraz çocuk kitabı oldu. Tamam, şimdi basit olarak şunu seçiyoruz. Peki son olarak yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, şu arka formattaki artık keki kaldırabiliriz. Bunu delete olarak direkt kaldırıyorum. Ve bunun da yüzde yüz olduğunu emin olduktan sonra download bölümünden e, bilgisayarımı indiriyorum. P D F olarak e, print şeklinde yükler, yüklerseniz daha kaliteli indirecektir. Ayrıca bir de normal formatta indireyim. Just in case. P N G. Peki şimdi bunları indirdik. İkinci adımda arkadaşlar bizlere şöyle bir P D F lazım. Bunun içerisi için bunu Canva'dan oluşturabiliyorsunuz. Bu biraz zaman alıyor bunu göstermem ama ben sizlere ücretsiz bunu paylaşacağım. Arzu ettiğiniz takdirde e, Digital Market Mentoring aşağıda linki olacaktır arkadaşlar. Bizim sayfamıza gelip e, videoda beğendiğiniz takdirde sizlere e, yani şu şekilde yaparsanız sizlere video benim altına güzel, siz bu konu hakkında ne düşüneceğinizi güzel bir şekilde belirtirseniz sayfamızdan bu formatı ücretsiz olarak alabilirsiniz. Ayrıca kendiniz de oluşturabilirsiniz. E, bunun bilgisini aktarayım. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar ben bunu sizler için hazırladım zaten daha önceden. Çünkü zaman alacak bunu ayarlamanız. E, bu daha önce oluşturduğumuz bir tane daha örnek cover. Şu an bir tane zaten indirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Giriyoruz Amazon'a ve Amazon Bookshelves bölümünden ilk kitabımızı yayınlıyoruz. Hazırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar basit bir şekilde daha demin yapılan şeyi bizler de yapıyoruz. Paperback bölümüne geliyoruz. Paperback bölümüne geldikten sonra ilk kitabı bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Bu arada bunun da bilgisini aktarayım. Bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey Amazon Kindle Publishing bölümünden işleminizi gerçekleştirmek. Hadi gelin hep beraber hiçbir yatırım yapmadan nasıl adım adım dizaynımızı oluşturup dünyaya satarız ve Amazon'dan gerçekten çok güzel bir gelir, pasif imkan kazanırız. Yapalım, onu gösterelim. Fakat unutmamanız gereken bir şey var. Ne kadar daha çok bu create design yaparsanız o kadar daha çok satış imkanı artır. Yani ne kadar pasif dense de sizin zamanınız da burada önemli ama günde iki üç saat ayırarak gerçekten e, sıfır yatırımla zamanınız dışında tabii ki iyi gelirler kazanabilirsiniz. Onları göstereyim. Şimdi book title bölümü arkadaşlar, burada bir başlık yazmamız gerekecek. E, ne yazabiliriz? Eğer ne yazacağınızı bilmiyorsanız örnek olarak bu işi yazan insanların başlıklarını kopyalayabilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle aynısı olmasın. Ben buradan sadece e, şeyleri kaldırıyorum. yüz, yüz sayfa değil, yüz yirmi page. Girl Space Moment. E, burada ne olabilir? Write down. Okay. Memory books. Okay. Bunlar kalabilir. Burada genre'ı kaldırıyorum. Ee, bizim yaptığımız dizaynda sanırsam ağaç var mıydı? Vardı. Tree World, e, Tree Gift diyelim. E, Penguin de koymuştuk ama Penguin'i koymayacağım şimdi. Şuradan sonrasını C T R X'te alıyorum. Bunu da subtitle olarak buraya geçiyorum arkadaşlar. Bunu da kapatıyorum. Peki. Şimdi sayfanın e, additional bu. Buraya geçeriz. Buradan ondan sonraki süre içerisinde buraya arkadaşlar eğer örnek veriyorum sırf bir yemek kategorisinde kitap yapmak istiyorsunuz ve publisher adınızın, örnek veriyorum isminiz değil de işte e, Cooking World ya da Cooking Book ya da Motivational Way ya da artık aklınıza ne geliyorsa belki böyle bir şey koymak istiyorsunuz isim olarak farklı bir, çünkü insanlar sırf o kategori aradığında örnek veriyorum motivational yazdığında direkt motivational şey çıkıyorsa karşılarına daha iyi olacaktır. Yani isminizi soy isminizin ne olduğunu bilmeyebilirler ama ilgilendiğinde motivational, aa okey bu mesela demek ki bu tarz şeyler yapıyor diyorsa arkadaşlar çok daha iyi olacaktır. Ben sadece basit bir şekilde adımı yazıyorum. Description bölümüne gelince açıklamalar kısmında bunun H T M L bölümünü değiştirerek buradan H T M L'i de yapıştırabilirsiniz ama basit bir şekilde yapmanız gereken tek şey arkadaşlar Burada bu kitabı insanlar neden alması gerektiğini onlara paylaşmanız. Ben buraya sadece şey yazıyorum. Ee, birkaç tane de hatta örnek, aynısını kesinlikle yapmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Basit olarak birkaç tane e, kitaptan örnek alabilirsiniz, feyiz alabilirsiniz. Ben tekrar diyorum, aynısını kopyalayıp yapıştırmamanızı tavsiye ederim. İnsanlar neden bu kitabı almasını gerektiğini yazmanız yeterli. Publishing Rights bize ait. Keywords bölümünde arkadaşlar. E, ben bir uygulama kullanıyorum. Bu uygulama sayesinde bütün bunlara ulaşıyorum. Keywords bölümünden nasıl yapacağınızı da sizlere e, ayrıyeten gösterebilirim ama şu an çok fazla detaya girmeyeceğim. Keyword bölümünde bizim için önemli olan ana kelimeleri yazmamız gerekecek. Bizim için önemli olan ana kelimeler ne olabilir? Eee Christmas ve ayrıyeten sizler de daha detaylı şekilde buradan ne varsa aklınızda bütün tab e, kelimeleri doldurursunuz. Ayrıyeten arzu ediyorsunuz Christmas, gift bu şekilde yanına da yazıp araştırabilirsiniz. E, kategori bölümüne gelince artık kategoriniz, yapmış olduğunuz hangi kategoriye giriyorsa onu seçersiniz. Ben sadece basit bir şekilde geçiyorum. Bu kitap on sekiz yaşındakiler için geçerli mi? Şu anlık hayır. Peki ilk adımı atlattık. İkinci adımda neler yapmamız gerekiyor? Bunlar hakkında bilgi aktarayım. Kafanız karışmış olabilir. Çok basit arkadaşlar. Birkaç kere tekrarlayın. Emin olun. Çok basit bir şekilde yapacaksınız. Zaten bir kere yapmanız yeterli. Kendinize güvenin. Başarabileceksiniz. Herkes yapıyor bu işi. Sizler de neden yapmayasınız? Gerçekten sizlere gösteriyorum tüm detaylarıyla. Bu şekilde bile yapsanız eminim sonuca ulaşacaksınız. Sadece biraz zamanınızı ayırmanız gerekecek. Kendinize güvenin. Peki burada bize ücretsiz olarak e, I S B N numarası veriyor. Biz şu an varsa kendimizinkini de buradan Use My Own I S B N numarasından yükleyebiliriz. Bu bizim I S B N numaramız oldu. Publishing date ben bugünden başlayarak yapıyorum. Bugün on iki on bir iki bin yirmi iki. Print option, buralara çok fazla girmiyorum ama black white bölümünü seçiyorum. altıya dokuz yapıyorum. Şu an yapmış olduğum kitap altıya dokuz inç olduğu için no bleed diyorum. E, bunu nasıl anlatayım arkadaşlar? Kitapların sayfalarını açarken böyle ortaya doğru yaklaştıkça kitabın o arasındaki çizgi biraz daha sağa kayar ki kitap derinleşir. Bu onunla ilgili. Şu an no bleed diyorum ve Mate'i seçtikten sonra buradan bizim, e, cover bölümünden yapmış olduğumuz dizaynı yüklememizi istiyor. Şimdi design bölümüne geliyoruz. Bize biraz zaman alabilir bu süreç arkadaşlar. Burada bizlere diyor ki dizaynınızı düzeltmek ister misiniz? Nereden yükleyeceksiniz? Ben şu an bilgisayarımdan yükleyeceğim. Şimdi şuradan bizim en son indirdiklerimizi açsın. Daha demin bilgisayarımıza indirmiştik bu yapmış olduğumuz Merry Christmas'ı. Burada arkadaşlar karşımıza burada dizaynımız çıktı. Artık hangi dizaynı seçmek istiyorsunuz? Ee, ben şu an bunu front cover için yapmıştım. Front cover olarak bunu kullanacağız ya da ayrıyetten arzu ederseniz bunu da yapabilirsiniz. Ben şu an artık hangisini seçiyorsunuz dizayn olarak. Diyelim ki şu an bu da güzel olmuş. Şunu seçelim. Şuradaki şeyleri kaldırıyoruz. Eğer izin verirse. Şu dizaynı tekrar geri gelelim. Burada bir şey var. Şuradan bunu seçelim. Dizaynımızı bu şekilde oturtalım. Bunları kaldıralım. Bunları kaldıralım. Şu an sadece istediğim şey bu arkadaşlar. Bu şekilde olmasını istiyorum. Arzu ederseniz buradan daha detaylı şekilde bu arka tarafını da ayarlayabilirsiniz. Son bir rötuş yapıyorum. Elimden geldiğince güzel gözükmesi için. Buradan da arzu ederseniz şu rengi değiştirebiliriz. Şu an siyah olarak kalsın. Ben çok fazla şeyine girmeyeceğim. Sizler bunun rengini, ayarını buradan yazı metnini, her şeyini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız artık. O şekilde yapmasını sağlayabilirsiniz. Preview diyelim. Önceden bakalım. Burada bir bir recommend at least üç yüz diye, yani şey, e, düşük olduğu için arkadaşlar bizlere şu an e, sorun yaşatıyor. Aslında diyor ki yani bize e, üç yüz D P I'den aşağı yüklemeyin. Görüntü çözünürlüğü kötü diyor. E, bu şu an bizim sadece rastgele yaptığımız için, bir de ücretsiz olarak şeyden indirdiğimiz için Bu şekilde karşımıza çıktı. Ama e, dediğim gibi ilk indirdiğim şekilde eğer yüklerseniz sorun olmayacaktır. Hatta eğer yapabilirsek o şekilde Undo'dan geri gelelim. Front cover. Tamam, bunu preview deyip save deyip kapatalım. Siz normal o şekilde yaparsınız. Ve son olarak yüklemiş olduğumuz şeyi görelim arkadaşlar. Biraz zaman alabiliyor buradaki süre zarfı içerisinde işlemler. Ee, şu an bu şekilde dergi kitabımız gözükecek. Save and submit diyoruz. Mümkün olabildiğince kaliteli bir şekilde indirmeye bakın arkadaşlar. Ben ötekisini de indirmedim oradan e, zaman geçmesin diye. Sizler o şekilde yükleyebilirsiniz. Peki ilk işlemimizi tamamladık. Her şey burada olması gerektiği gibi sadece buraya bizim şeyi yüklememiz gerekiyor. Şu an bu formatı indirmemiz için. E, bunu da yüklememiz gerekiyor. Bunu da ben en sondan burada daha demin indirmiştim. Tamam, şunu koyayım mesela. Peki bu da başarılı bir şekilde yüklendi. Şimdi yapmamız gereken tekrar son olarak yüklemeden önce son bir göz atmamız. Her şey yolunda mı, kontrol altında mı, doğru yükledik mi vesaire gibi şeyler. E, bu biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. O yüzden videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum ve oradan sonra devam edeceğim sizlerle. Peki uzun bir bekleyişin ardından kitabımız şu an son formatında karşımıza çıktı. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurada ufak olarak bu kitap taşıyor. Bu olmaması gereken bir şey. O yüzden siz bunu yaparken gerçekten çok dikkatli şekilde yapmanız gerekecek. Ve kitabın içerisi nasıl gözüküyor? Bizlere bunları gösteriyor. Gördüğünüz gibi bu da bizim kitabımızın içeriği. Bomboş kağıtlar ve approve diyorsunuz. Burada nasıl gözüktüğünü daha detaylı şekilde sunuyor. Bunu kabul ediyoruz arkadaşlar. Tamam, son bir kontrolümüzü sağladıktan sonra arkadaşlar Upload cover you already have. Tamam, biz bunu seçiyoruz şu an. Launch. Şimdi burada görüyorsunuz arkadaşlar. Your printing cost. Bu satıldığı zaman bizden Amazon e, şu para birimlerini alacağını söylüyor. Eğer müşteri satın alırsa e, büyük ihtimal şeye tıklamamız gerekiyordu. Büyük ihtimal kabul etmeyecek şimdi. Tamam, sistem kabul etti. Evet, son olarak arkadaşlar bu kitabı kaça satmak istiyoruz? Örnek veriyorum altı doksan dokuza satmak istiyoruz Amazon nokta com'da ama ben Amazon U K ağırlıklı satmak istiyorum ya da Amazon U K'de. Eğer öyle bir niyetiniz varsa buradan sadece United Kingdom'u tıklarsınız arkadaşlar. Sizlere burada individual e, ülkeler soruyor. Burada diyor ki if you don't hold worldwide rights to sell and describe your title, you must increase. Yani burada diyor ki arkadaşlar hangi ülkede satmak istiyorsanız o ülkede e, satılmak istemediğiniz yerleri klikleyin. Ben şu an e, açıkçası her yerde satmak istiyorum, sorun değil. Bu G P altı doksan dokuz yapıyorum. Size ufak bir tavsiye. Bütün pazarlardaki fiyatınızı sonunu doksan dokuzda bitirin. Daha güzel olacaktır. Şu an ben yapmıyorum ama bunun için bir tane extension var. Kullanabilirsiniz aslında ama şu an diyelim ki Amazon U K'den altı doksan dokuza her şey iyi. Baktınız, yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Publish diyoruz ve ortalama yetmiş iki saat içerisinde artık kitabımız ve defterimiz, e, Amazon'da satışta. Bundan sonraki olan süreç, müşteri beğendiği zaman bu kitabımızı, defterimizi alıyor arkadaşlar ve Amazon bunu dizaynını oluşturup print on demand şeklinde bu kitabımız şu an Amazon'da satışta. Bu kadar arkadaşlar ve insanlar aldığı zaman da direkt evlerine Amazon her şeyi yapıp gönderecek. Biz de bundan ortalama üç, üç buçuk pound gibi bir para, e, elde etmiş olacağız kar olarak arkadaşlar. Bu kadar basit. Günde bunun gibi tonlarca kitap satanlar var. İyi bir dizayn yaparsınız ve daha çok kendinizi geliştirirseniz bu satışlarınızı gün boyu arttırıp Amazon'da gerçekten sıfır parayla başlangıç olarak çok büyük gelirler elde edersiniz. E, umarım bu sizin için iyi bir video eğitim serisi olmuştur. Görüşlerinizi ben gerçekten merak ediyorum. Sizler için oluşturduğumuz gruplarda aşağıda linklerini paylaşacağım. Kendi yorum ve düşüncelerinizi herhangi bir platformda paylaşabilir. Sizin gibi tecrübeli ve tecrübesiz arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Ayrıca oluşturduğumuz Dijital Market Mentoring internet sayfamızdan Bloglarımızı okuyabilir. Sizler için hazırlamış olduğumuz bu işleri A'dan Z'ye nasıl yaparsınız? Bu Amazon K D App'te de içerisinde eBay'de, Amazon'da, Amazon K D App, Etsy, Shopify gibi platformlarda nasıl satış yaparsınız? Ee, bunların eğitimleri de mevcuttur arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde oradan ulaşabilirsiniz. Bu linke ulaşabilmek için lütfen yorumu, e, güzel bir yorum yazarak aşağı düşünceleriniz hakkında, Amazon Low Contents Book hakkında gerçekten sizin kendi kişisel düşünceleriniz nedir? Videoyu beğenerek Digital Market Mentoring'den mesaj bölümünden sizler için hazırlamış olduğumuz template'e ulaşabilirsiniz ücretsiz olarak arkadaşlar. Bir önümüzdeki eğitim video serisinde de sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.